Enes Furkan Bilgiçli'nin imzasıyla düzenlenen Yılın Starları ödül törenine öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Gamze Hamuluoglu, karma astrolog, bilinçaltı okült şifa danışmanıyım. Ayrıca yazarım. Bu akşam da yazar ödülleri almak için buradayım.
Birazcık böyle burçlarla ilgili konuşalım mı?
Tabii ki istediğinizi sorabilirsiniz.
Ben Koç burcuyum mesela.
Koç burcu. Şimdi e, yıllara göre değişiyor karma özellikle. E, Koç burçlarını zaten e, bu e, aydan sonra Ağustos, Eylül, Ekim aylarında e, kariyer ve iş alanlarında beklentilerine karşı verebilirler. Yani karşılık alabilirler, yeni teklifler alabilirler. Bu yeni tekliflerin haricinde de aile ve düzen konularında da e, bazı beklentilerine cevap alamayabilirler. Ama iş ve kariyer alanlarında güzel etkilerde olacaklar. Evet.
Planlarınızla da ilgili birazcık konuşalım.
Benim planlarımla ilgili e, üçüncü kitabım gelecek Kasım ayında. E, bu üçüncü, bu zaten iki kitabım hayvan, sokak hayvanların e, yararına çıkarttığım bir kitaptı. E, üçüncü kitapta daha farklı olacak, karmayla ilgili olacak. E, devam ediyorum o şekilde. Yani
Bu akşam ödül alıyorsunuz zaten.
evet, alıyorum. O yüzden buradayım zaten.
E, atmosferi beğendiniz mi?
Tabii benim ikinci zaten gelişim. E, birincisinde de güzeldi. İkincisinde daha farklı şimdi. O zaman kıştı, şimdi yaz. Yaz ayı olduğu için daha böyle bir atmosfer daha güzel. Gerçi biraz sıcak ama olsun.
Evet, sıcak ama evet e, atmosfer o kadar güzel ki. Evet, başarılar diliyoruz. Böyle kırmızı halıdan sizleri içeriye uğurluyoruz efendim.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Size de başarılar.
Çok teşekkürler efendim.
Yılın en başarılı astroloji yazarı efendim. Sevgili Gamze Hamuloğlu'nu alkışlarınıza sahneye arz ediyoruz.
Efendim, size verilen kitapları Gamze Hanım yazdı. Yılın en başarılı astroloji yazarı Gamze Hamuluoglu alkışlarla tüm zarafetiyle gözlerimizi karıştırdı.
Hamuluoğlu. Gamzeciğim çok teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz. Gamze Hanım, bu kış neler yaşayacağız? Bir şeyler olacak mı? Ne bileyim, gökten para yağacak mı? Ne olacak bize?
Ee, şimdi öncelikle teşekkür ediyorum. Ee, iki tane kitabımı sokak hayvanları için çıkardım. Bunu biliyorsunuz zaten.
Evet.
Ee, içinde de faydalı bilgiler var. Okuyan herkese öncelikle teşekkür etmek istiyorum. iki bin yirmi dört yılının yarısına kadar e, röportaj vermiştim. Fakat Eylül ve Ekim'e kadar küresel ısınmadan kaynaklı Satürn transitlerinden etkilenip e, ufak tefek depremler, e, onun haricinde de e, bu küresel ısınmadan kaynaklı e, su sıkıntıları yaşayabiliriz Türkiye gündemi olarak. Ve e, gündem, e, ben siyasi Gündem yapmıyorum, e, öngörü yapmıyorum. Öyle bir anneme söz verdim. E, onun haricinde e, Türkiye'de iki bin yirmi dört yılının zor geçeceğini söylemiştim. iki bin yirmi beş yılının Kasım ayına kadar biraz inişe çıkışta ekonomik problemler olabilir. E, o ekonomik problemlerin içerisinde dengeleri oturtmamız bizim için daha hayırlı ve uğurlu olacağını söylüyorum. iki bin yirmi beş yılının Kasım ayından sonra siyasi değişimler, bu değişimlerin içerisinde yenilikler ve daha da iyi olacağını üstüne basa basa söylüyorum. Sadece bu bir süreç.
Bekleyelim o zaman biraz. Ama artık insanlar da dişini sıka sıka diş kalmadı.
Evet. Yani yap- yapacak hiçbir şey yok.
Gamze Hanım.
Bazen seçimlerimiz bizim ödülümüz, bazen sınavımız olabiliyor.
Evet.
Yaşadığımız, yaptığımız seçimler bizim kadersel planımızı değiştirebiliyor. O yüzden seçimlerimizin sınavını yaşıyoruz. Yapacak hiçbir şey yok. Bu gemide hepimiz varız. Hepimiz ya batarız ya çıkarız. Ama çıkarız bence.
Evet. Seçiminizin sınavı olarak da ödülünüzü hak ettiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz efendim.
Şöyle hemen öne alayım sizi. Bir aile fotoğrafı alalım.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Kitaplar için de çok çok teşekkür ediyoruz.